Merhabalar. Nefis, sağlıklı ve en önemlisi hamursuz pizza tarifine ne dersiniz? Hemen malzemelere geçelim. Pizza tabanı için beş yüz gram hindi fileto, bir iki yumurta, bir soğan, iki üç diş sarımsak, damak tadına göre tuz, karabiber ve toz biber. Sos için üç yemek kaşığı yoğurt, dilerseniz mayonez de kullanabilirsiniz. bir buçuk yemek kaşığı soya sosu, birer tutam tuz, toz biber ve karabiber. Üzeri için iki üç küçük patlıcan, iki küçük kabak, bir büyük domates veya yüz elli gram çeri domates, bir tatlı paprika biber, iki yüz iki yüz elli gram kaşar peyniri, biraz zeytin. Hindi fileto, soğan ve sarımsağı püre kıvamına gelene dek iyice blenderliyorum. Ardından yumurta, tuz ve baharatları katarak iyice karıştırıyorum. Fırın tepsisine ince bir şekilde serip önceden yüz doksan derecede ısıtılmış fırına on dakika pişmesi için koyuyorum ve hemen sos yapımına geçiyorum. Bir kaba yoğurt, soya sosu, toz biber, karabiber ve tuzu ekleyip iyice karıştırıyorum. Fırından çıkardığım pizza tabanının üzerine sosumu güzelce sürüyorum. Önceden doğrayıp kızarttığım patlıcan ve kabakları pizza tabanına seriyorum. Üzerine doğranmış domates, paprika biber ve zeytin dizdikten sonra son olarak rendelenmiş peyniri de serperek pizzamı fırına hazırlıyorum. yüz doksan derecede ısınmış olan fırına pizzayı yirmi yirmi beş dakika iyice pişsin diye koyuyorum. Yumuşacık, çok lezzetli ve en önemlisi unsuz, hamursuz pizzamız yenmeye hazır. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.